Evet, Nurgül'ün eski kayınvalidesini övmeleri Nazlı Hanım'ın böyle gücüne gitti. Bütün sorun bu mu?
Ya kardeşim beni ilgilendirmiyor. O kadını zaten 10 sene kullanmış. Eyle veya beyle. Yemeğini yaptırmış, aşını yaptırmış, temizliğini yaptırmış. O beni ırgalamaz.
Eski kayınvalidesi.
Ama bana yaptıramaz.
Sen de bana yaptıramazsın.
Ha.
He.
Sana yaptırmaz hadi. Benim kızım yemeğini de pişirir, aşını da yapar, kadınlığını da yapar, evinde temizlem.
He. Sen yaptın ya da yap.
Sana ihtiyacı yok. Sana fazla.
Sen şey mi demek istiyorsun? Nurgül eski kayınvalidesini 10 yıl kullanmış, yemeğine yaptırmış, işinde yaptırmış, gücünde yaptırmış. Beni öyle kullanamaz.
Kesinlikle yani o beni kullanamaz yani. O kendi gönlünce eli o niyetten şey etti, nasıl olsa oğlunu oynadık, anasını da oynadık dedi ama üzgünüm onların adına ki öyle bir şey olamaz.
O zaman bütün herkes annesini kullanıyor.
Kimse kimse.
Anneleri yani öyle bir şey olabilir mi? O benim annem gibiydi. Her istediğim beni üzmemek için ona ben de yapıyordum. O da bana yapıyordu. Diyordu ki kadın hep şey diyordu yani sizin sigortanız olsun, siz gençsiniz, çocuklarınıza bakın.
Hı hı.
Siz çalışın, ekmeğinizi getirin, ben işinizi gücünüzü yaparım diyordu. Normalde olması gereken bu değil mi zaten?
Burayı iyi dinleyin çünkü Nurgül Nazlı Hanım'a sen kendine gelin değil hizmetçi arıyorsun dediğinde şimdi Nazlı Hanım başka bir şeyi savunuyor. Diyor ki sen eski kayınvalideni 10 sene kullanmışsın, beni kullanamazsın. Yani iş tersine döndü. Nurgül değil de yani Nazlı Hanım Nurgül sana...
Bakın Seda Hanım, geli gidiği kadın kaynanam kaynanam. Kızım iyiymiş niye bıraktın, kötüymüş kadını burada niye öveyim?
Kaynanamla mı evliyim ben?
Zaten yeterince ezmişsin, yeterince kullanmışsın olabilir artık bıkmışlar seni kapıya koymuşlar.
Kaynanamla mı evliyim ben?
Onlar kapıya koymadı. Benim kızım onları kapıya koydu.
He he.
Emin ol.
Kesin adamın parası bitti.
Emin ol.
Vallahi adamı ben paralandırdım.
Parası bitmedi.
Yok.
Sayemde zenginlik gördüler.
Adam sen gittikten sonra ev bar kalmış.
Vallahi bana yapıyorlardı, ben de karşılığını veriyordum yani. Benim kayınvalidem benim evime yapmasa da ben dışarıdan zaten birisini bulur yaptırırdım. O durumdaydım o zaman yani.
Bak. Yani.
Ama kayınvalidem dedi bana verin ben yaparım diyordu. Ben de hep ona veriyordum.
Kadına yazık ya. Üzülüyorum. Vallahi kadın çıkar peşinden.
Şimdi gelin kayınvalide arasında farklı bir şey tartışılıyor, anladınız mı? Sizin de burada ara sıra evet dediğiniz, onayladınız. Yani Nurgül, Nazlı Hanım kendisine hizmetçi arıyor derken Nazlı Hanım dedi ki hayır, siz farkında değilsiniz. Nurgül kendine hizmet edecek kayınvalide arıyor. Şükran.
Gülcüm yine aynı şekilde bak yine konuşuyoruz. Yine eski kayınvalidenden bahsediyorsun. Tabii ki sen nasıl kızına sahip çıkıyorsun, kızını kolluyorsun. Nazlı Hanım da annesini burada Emre'yi kollayacak.
Tabii ki de.
Oğlu çünkü.
Tabii ki de kollayacak.
Ama haklı çünkü her seferinde gerçekten aynı mevzu.
Evet.
Kayınvalidem şöyle yaptı, kayınvalidem böyle yaptı.
Evet, en haklı Nazlı anne, doğru söylüyorsunuz.
Geçmiş. Geçmiş ama artık bu...
Ben niye haksızım biliyor musunuz?
Ben niye haksızım? Onun oğluyla evlendiğim için haksızım.
Evet.
Beni bu durumlara getirdiği için ben haksızım. Çok haklısınız. Alsaymış oğluyla otursaymış. Senelerce onunla birlikte kalsaymış. Emre'nin mutlu olmaya hiç hakkı
Öyle
Ben seni
olmadı zaten.
anneler de var.
istemedim ki, kendi kendine geldin. Bayılmadım sana. Kendi ayağınla buldun, kendi elinle buldun, yapıştın. Eylece kaldık.
Vallahi yapışan senin oğlun. Sen bunu algılayamıyorsun. Ben senin onunla yapışmadım. Benim hayatımda olsa da olur, olmasa da olur.
Rahatlığa yapıştın.
Alıp yine götürebilirsin.
Rahatlığa yapıştın.
Bak Nazlı Hanım, ben zaten anamın evinde daha rahattım ya. Yemin ediyorum yemeğimi odama getiriyordu.
Çok.
Ben odamda çalışıyordum, odama getiriyordu.
He he.
Yani haftada bir kere temizlik ya yaparsam yapardım, yapmazsam yardımcı tutardım anneme.
Odasında çalış. He he he.
Yani ben çok rahattım, her gece dışarıdaydım.
He.
Yani ben evlendim, eve kapandım.
He.
Vallahi yemin ediyorum yaşlandım yani seninle uğraşmaktan.
Daha sonunda kabul etti yaşını.
Zorla kimse kimseyi hayatında tutmuyor abi.
Tamam gidebilirsin Emre.
Nurgül, gidebilirsin, gidebilirsin.
Gidebilirsin. Git. Abi gitsin. Gitsin. 2 gün sonra gene kapımda.
Abicim ben bu kadar mı önemsiz bir insanım ya? Bu kadar mı değersiz bir insanım? Durmadan git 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 git.
Keşke bir anlatsan. Her gün söylüyor bunu.
Sen de anneni artık, ben senin annenle uğraşmak istemiyorum.
Burada farklı, evde farklı. Evde çok farklısın.
Evde falan farklı değilim ben. Değilim.
Nasıl?
Buraya gelince Nurgül, ben tanıyamıyorum Nurgül'ü. Anneme mi nispet yapıyor? Ya da izleyicilere kendini şöyle mi göstermek istiyor daha farklı? Çünkü yarın olur biter. İnsanlık hali. İnsanlar beni böyle tanısın, şanım böyle yürüsün diye mi gösteriyor? Ben susuyorum. Suskunluğum vallahi acizliğimden değil. Yemin ederim acizliğimden değil. Ben saygımdan susuyorum.
Evde nasıl? Evde nasıl?
Nasılım evde?
Evde neler yapıyor ya?
Ne yapıyorum?
Yapmadığı hiçbir şey yok.
Ne yapmış?
Ne yapıyorum mesela?
Mükemmel bir kahvaltı hazırlamış.
Ne yapayım? He, duy gör inanma.
Paylaşmış. Bunu da paylaşmışlar. İzleyelim mi?
Ya bırak ya.
Taşıyamaz sandın kalp yükünü ama çok hafife aldın sen gücünü. İçimde aşk farklı bir sıfata bürünür, şeytana bile taş çıkarır o gülüşün.
Kahvaltıya bak ya. Nurgül sen mi hazırladın bunu?
He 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 he. Kanemet olmuş.
Ben daha neler yaparım da Seda Hanım.
Vay vay.
He.
Siz bana bir gelin, ben size neler yaparım.
Ya he he.
Nur'un yapma da hiç görmedin hizmetleri bir benim kızım.
5 senede bir kahvaltı hazırlamış. Ondan da burada lom lom övünü.
Lom lom sen ötüyorsun. Benim kızım
Ya bir dur dur. Bir şey söyleyeceğim.
inanılmaz şekilde hizmet eder, saygılıdır.
Çen çen bir sen sus da bir şey diyeceğim.
Ettirmiyorsun. Sen sus.
Çen çen bir sus.
Sen sus, ben bir şey konuşacağım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu...
5 yılın içinde bir kahvaltı hazırlamış.
Bir dakika.
Her gün hazır, her gün.
Onu da türbünlere oynuyor. Bakın kahvaltı hazırladım diye.
Bir dakika.
5 yıldır oğlan yedirmiş de kendi bir kahvaltı hazırlamış. Onu övünüyor.
Bu videoyu kim çekip attı? Sen söyle. Kim çekip attı?
Bilmediğin yere git de bildiğin kadar övün.
Altına da bu yazıyı kim yazdı?
Teho.
Benim hiç işim yok ya böyle şeylerle.
Teho.
Emre devamlı hani aktif olalım diye yapıyor da. Hiç işim olmaz Seda Hanım. Ben tek başına yaşamayı seven bir insanın duygularım aslında. Bakma burada böyle oldu bilmem ne. Ben çok içeride başka dışarıda başka. Evet öyleyim. Ne kadar kavga edersem edeyim dışarı çıktım kocamın kolundan tutarım.
Öyle mi yapıyorsun az önce de? Öyle mi yaptın?
Ne yaptım?
5 dakika önce öyle mi yaptın? Kocanı elimden tutarım mı? İstemiyorsan git, yol açık diyor sensin kızım.
Emre senin annen söylüyor seni istemiyorum diye.
Tamam da annem...
Sen de diyeceksin ki o zaman. Sen de diyeceksin ki bu ya kadın bana yapıştı diyor. Sen de diyeceksin ki o zaman bu kadına ben yapıştım. Bu kadın beni istemiyor.
Nurgül ikili oynama.
Bu kadın beni.
Evde nasılsak burada da...
İkili.
Tribünlere oynayın, tribünlere. Size iyi göstereyim.
Senin gibi, senin gibi. Senin gibi gözyaşlarından, gözyaşlarından senin gibi.
Bilmediğin yere gitme demiş. Çördük bildiğin kadar övün demiş. He.
Vallahi tribünlere oynayacak halim yok da benim.
Çemçen. Vallahi sen bil.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben
Yeri yavrum yeri.
Sana fazla fazla benim kızım.
Biz seni aşağıda da gördük, yukarıda da gördük.
İnancı fazla, sana 10 numara fazla benim kızım.
He he.
Bulmuşsun benim kızımı da konuşuyorsun.
aşağıdayken de ben bu karakterde bir insandım. Ben hiç değişmedim.
He he he. 5 yıldır yemişsin, yemişsin, ileğini kurutmuşsun da hepsi hazır bak.
Vallahi bak ben önceki kayınvalidemden hiç ağzından 10 sene beni yemişsin diye duymadım.
Şu hazır, bu hazır.
Bir kere benim...
Kadın var ya, yemin ediyorum kadını yedim yani bak.
Senin sonunda gidiş, senin
Gerçek bir kere duymadım. Ama yemeyen söylüyor, yedirmeyen söylüyor ha.
Seda'nın sonunda bunun gidişi o kapı.
Vallahi bak tatile gidiyordum.
Buradan gidici oraya.
Oradan sen gideceksin Emine. Al ya al ya al arkaya.
Tatil paramı bile kayınvalidem verirdi biliyor musun? Siz geride kalmayın kızım derdi.
Kurban ederim.
Sen kocanın kolunu tut gidin gezin derdi.
Ya niye geldin, niye?
Kendi evde otururdu.
Niye ayrıldın, niye?
Ya işte kayınvalide var, kayınvalide var.
Niye kendini oynadın, niye?
Gösteriyorum yani.
Nurgül.
Ya Seda Hanım madem iyiymiş niye bırakmış?
Bir kere de bir deme.
Bak. Üstüne çıkıyor. İyiymiş madem adamlar bu kadar.
Yok, gerçekleri anlatıyor.
Kız dur dur.
Gerçekleri anlatıyor. Durmuyorum.
Adam göynünü gözünü sen.
Kayınvalidem çok ama
Büyük ol, büyük, akıllı ol.
Para mı bitti?
Akıllı ol, bizim paramız bitmez Allah'a şükür.
eski eşim iyi bir adam değildi. Yani ne yapacaktım?
Teho.
Aldatılıp oturup onun eline mi bakacaktım yani?
Teho.
Tabii ki de aldattıysa kapının önüne koyacağım.
İyi adam değil derken üzdü diyor yani.
Seda Hanım şöyle söyleyeyim. Bak benim eski kayınvalidem bana şunu da teklif etti. Bak kızım dedi, burada kızının evi var dedi. Geç yukarıda otur. Kocanı dedi kapıya at dedi.
Hı.
Ben senin arkandayım. Aldattıysa onu kapıya at dedi. Sen geç otur dedi. Burada çalış dedi.
Hala geç kalmış değilsin.
Yemin ediyorum. Arayıp sorabilirsiniz. Bunları söyledi bana kadın.
Sana
O
Bir dakika.
sormuyor zaten.
kadar iyi niyetli bir şekilde yaklaştılar. Benden memnun olmasalar, ben kötü bir insan olmuş olsam onu teklif ederler mi bana?
Emre.
Aynı Nazlı Hanım.
Emre onları biliyor zaten.
Böyle şeyler çok ayıp şeyler.
Her şeyi biliyor canım.
Arayıp bağlayalım, konuş bilmem ne.
Hiç evliyim diye övünme ha.
Bunlar çok ayıp şeyler Nurgül. Sen beni burada
Binde birini bile övmedi senden olan hayatının binde birini.
Ne var ki bunda?
sen beni aşağı çekiyorsun.
Yok ki. Övülecek bir yeri yok benim hayatımın. Senin yüzünden övülecek bir yeri kalmadı benim hayatımın.
Duydun mu?
Benim evimi başıma zindan ettin sen ya.
Daha dur bekle.
Benim evimdeki huzursuzluk senin yüzünden.
Bekle.
Sen huzur vereceksin ki ben huzurlu olayım ya. Biz her gün kavga ediyoruz.
Edeceksin inşallah, daha da edeceksin.
Böyle karşımda lomur lomur saygısızca konuş. Eski kaynananı hiç ortadan çıkartma.
Vallahi
Eski kocanı ortadan çıkarma. Ben de seni daha hürmet edeyim.
eski kayınvalideme neler söylüyordum. Kadın ağzını açıp da bir şey söylemedi.
Teho, teho.
Olsun kızım, geçer kızım.
Vallahi çok ayıp, ben utanıyorum şu an burada oturmaktan.
Yazıklar olsun. Bence de yerin dibine gir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yerin dibine gir.
Nazlı Hanım dedi ki Nurgül tribünlere oynuyor dedi.
Evet, tribünler oynuyor.
Tribün mü var? Ben tribün göremiyorum.
Nazlı Hanım gibi.
Buradakiler oynuyor.
Nazlı Hanım alışkın oynamaya.
Ekran başı.
Bilmediğin yere
Öyle diyor. Biliyor oynamayı.
sizi de gördük. Aşağıda da gördük, yukarıda da.
Biliyor oynamayı da onun için söylüyorsun. Sen şunu. Ağlaya ağlaya yeter arkalara çık kapıdan git.
Yer, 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 yer.
Yurdanur Hanım bu hazırlanan kahvaltıyla ilgili demek istiyor ki arada işte 5 senede bir böyle şeyler yapıyor.
Onu da milletin gözüne sokuyor.
Ekran başındaki tribünlere oynuyor.
Yok. Benim kızım huzurlu olunca, neşeli olunca her zaman yapar.
Ben çekmedim ki, o çekti.
Her şeyini yapar. Dört dörtlük bir çocuktur emin ol.
Emre'ye ne zaman sorsam yatı, ölü.
Bu kadın bu hallere bu kadın düşürüyor.
Niye öyle söylüyor biliyor musun Nazlı Hanım? Ben sana söyleyeyim. Ben seninle görüşmek istemediğim için yatıyor diyor. Çünkü ben öyle söylüyorum.
Küller başına senden görüşmek isteyen kim?
Çünkü ben öyle söylüyorum. Diyorum ki
Senin derdinden ölen kim?
annene öyle söyle diyorum.
Suratını göreyim, böyle başım dönüyor, tansiyonum yükseliyor.
Annene öyle söyle diyorum. Telefonda konuşurken şimdi rahatsız olmasın diyorum. Aslında ben de oradayım yani.
He he. He he.
Sen rahat ol.
<coughs> Az kaldı, az Seda Hanım, az kaldı. Boş ver. Bu kahvaltılar sizi aldatmasın. Bu görüntü icabı.
Reklamlardan sonra.
İyi güzel oynar bu. O oyunlarını güzel oynar.
Seda Hanım bu günlerde burada anlattı ya ki ben gittim da bana dolma komşunu aldı önüme koydu dedi.
Evet.
O dolmayı pişirdim ortaya koydum geldi yedi.
He he he.
Aa çok güzel olmuş Yurdanur dedi.
Kendi pişirmemiş bacı.
Daha var mı dedi. Var dedim. Koy tabağa dedim.
Vay yalan.
Bir dakika.
Avratsın, yalandan geri kalmayın.
Doldum tabağa verdim ha evine götürdü.
Nasıl?
Bu doldu da evine götürdü.
Yalan söylüyor ya, yalan söylüyor.
Ama hatırlamış kadın.
Ya yalan söylüyor, yemin edeyim ben bunun kim ki bunun evinden yemek götürüyor?
Söylemek istemedim. Söylemek istemedim. Zorladı zorladı ben de söyledim. Böyle yani.
Ben zaten kendini sevmeyeyim, daha bir de evinden yemek götüreceğim. Teha zorla gitmişim evine, oğlanın hatiresi için gitmişim.
Çok güzel olmuş dedi Yurdanur. Daha
Şimdi o gün saatlerce tartıştığımız komşudan geldi dediği dolmayı. Oysa ki sen yapmıştın.
yedi.
Bir de üstelik giderken evine bir...
Çok güzel olmuş dedi. Aynı bizim dolma gibi olmuş dedi.
Lütfen Seda Hanım, lütfen inanmayın. Gerçekten Allah şahittir, Allah'ın adı birdir.
Var mı gerisi dedi. Var dedim bir tencere. Doldu biraz ver bana Yurdanur dedi.
Allah'ın adı birdir, boşa yalan söylemesin.
Doldum verdim ona tabak götürdü evine.
Kendi kendine oynadı.
Tek yaptığı şey, annemin tek yaptığı şey bizi ayırmak.
Yaşına başına da bakmıyor kadın. Utanmaz.
Benim annemin kapısına gideceğim. Abi çalışacağım. Ona götüreceğim, bakacağım. Onun bir ihtiyacı varsa gidereceğim.
Kime lan kime?
Senden bu kadına da şey yapıyorsun, söylüyorsun. Bu kadının evinden fındık aldığını ben biliyorum.
Ben onlardan gelen eve sokmam Seda Hanım.
Bu arada anne, bu arada şunu da söyleyeyim.
Bırak yemeğini, fındığı bile kapıya koydum.
Senden bayağı büyük.
Senden bayağı büyük bir...
O yüzden yalanı güzel söylüyor.
Hayır, senden bayağı büyük ayıp ediyorsun.
Bir dakika.
Ama
Hangisi?
Hep sen mi yalan söyleyeceksin?
Hangisi?
Bir dakika.
Karın mı büyük, o mu büyük? İkisi de büyük benden.
yo, yalan söylemiyorum gerçek Seda Hanım. Gerçek söylüyorum.
Bir dakika. Yurdanur Hanım, gerçekten o dolmayı sarıp verdin mi?
Verdim.
Allah'ın adı için söyle.
Verdim. Verdim.
Ya yalan söylüyor. Ya yalan söylüyor. Bir insana yalan söylenmez bu kadar ya. Ben o kim ki, ben zaten onu istemeyeyim. Ben onu yemeni evime mi sokarım ya?
Ne var canım, çok beğenirim, isterim biraz.
Bu çok ukala bir insan.
Ya aldığım diyorum Seda Hanım.
Çok beğendiği için verdim.
Çok beğendim.
Fındığı bile poşetine oraya mahalleye indirdim köşeye. Arkamdan arkadaşına götürmüş. Ben onu bile evime götürdüm.
Efendim Tülay, bir sakinleşin.
Aman o neydi ki hele? Gözüme baka baka yalan söylüyor.
Tamam, sakin.
Nazlı Hanım birkaç program önce yok götürdüğüm baklavayı beğenmedin, yok şunu beğenmedin diye Nurgül'ü eleştiriyordun.
Ben yalan konuşmam.
He.
Şimdi kadının ver diyorsun. Bu ne çelişki?
Nasıl yani ya? Ben niye? Ben onlardan bir şey istemeyeyim. Ben onları istemeyeyim ki fındığını isteyeyim.
Tamam, o kadar olumsuzsun ki onlar için. Yani ne yapsalar sana yaranamıyorlar.
Ya bir git ya.
Ama oğlun çok ya tamam da oğlun çok seviyor.
Tülay Allah'ı sen önce bir konuşmayı öğrenin ya.
Bak benim de oğlum var. Vallahi sizin gibi bir kayınvalide de düşmanıma vermesin yani. Her şeyine karışıyorsunuz.
Allah sana da böyle bunun 5 katını versin gelin olarak.
Vallahi hiç kusura bakmayın.
Yeri.
Saygı karşılıklıdır.
Vallahi bana iyi olsan ben mis gibi kızım yani.
Ay.
Yani sevmiyorsunuz, saygı da göstermiyorsunuz. Oğlunuzun sevgisine saygı gösterin ya.
Kadın kaynanasını övüyor. Buna nasıl saygı göstereyim ben?
Ya kayınvalidesini övüyor, kocasını övüyor mu?
Onu da övdü.
Hayır, onu övmüyor. Sadece kayınvalidesini övüyor.
Övemez. Övemez ya.
Benim oğlum doğru mu söylüyorsunuz ya?
Övmez oğlum. Niye övsün kocasını?
Siz ne deseniz haklısınız. O her
O
Ölmedi, aksine.
şeye kulak yazdırıyor.
geçmişte kaldı.
O artık her şeyi kabullanmış.
Yok yok. Siz çok olumsuz yaklaşıyorsunuz.
Genişliğine de hayranım yani.
Benim hayırsız olduğum bir noktayı annem söyler mi?
Hayırsızsın.
Ben şunu hala toparlayamadım.
Ha.
Kendim için dışarıda inan gerçekten tepki alıyorum.
Evet, sor annene.
Anne, benim hayırsız olduğum insanlar, çünkü öyle hayırlı öyle hayırsız evlatlar var ki görüyoruz Türkiye'de, her yerde var yani.
Evet, evet.
Ben nasıl bir hayırsız evladım anlat bakalım. Ne yaptım sana?
Ne mi yap?
Mesela 9 yaşında başladım çalışmaya. İster inkar et ister, ister etme. Liseye gidemedim. Üniversite okumak istedim. En büyük hayalimdi.
Emre sen mesleğe seçtin, mesleğe.
Okuyamadım. Ben mesleğe mecburdum abla.
Okumayı değil, mesleğe seçtin. Yere.
Mecburdum. Babam benim karşıma geçti. Ya okuyacaksın ya da çalışacaksın dedi.
Kendini düşürme.
Elini vicdanına koy. 2 tane senden küçük kız kardeşim var dedi.
Emre buradan gidince eve gideceksin ha.
Ben de giderim.
Ha?
Ben de elimi vicdanıma koydum.
Eve gidecek.
Çalışmayı tercih ettim. Gittim aslan gibi çıraklıkla başladım. Yaptığım işte yükselmeye çalıştım. Ama içimde hep bir ukde kalmıştı. Okumak istemiştim. Okutmadın. Ben sana hiçbir zaman yüzüne vurmadım. Ki durumumuz da iyi değildi zaten.
Tamam, tamam, şeyi sor. Ben sana ne yaptım anne?
İşte ben bunu sormak istiyorum.
Ha.
Ben seni üzecek kadar...
Aa, ne mi yaptı? Kız gitti iki tanesini getirdi karşıma oturttu. Hayatın en büyük azabını verdi.
Cevap bu değil abla. Hayırsız evlat olarak ne yaptım?
Hayırsızsın işte, hayırlı olsun, aklı başına birini koydun önüme.
Siz görüyorsunuz.
Hayırsızsın.
Ben yüce halkımıza her şeyi burada görüyorlar, duyuyorlar.
Arabayı durdurdu, arabayı. İndirdi. Anne sen buradan indi.
Yok yok.
Niye karısına şey üzülmesin diye.
İndirmedi. Arabaya indirdi. Dön abla dedi. Annemi eve bırakalım dedi.
Heh, bak.
Annem yorulmuş dedi.
Evet.
Durdurmadı.
He, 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 he.
Dön de annemi de eve bırakalım. Annem yorulmuş galiba dedi.
Kızım seni bugün yalancılıkla alkışlıyorum. Tebrik edeyim. Rekorlar kitabına gerçekten girersin bu yalanla.
Senin kadar yalan kim söyleyebilir?
Helal olsun sana. Güzel oynuyorlar.
Kemikleşmiş birinde.
Ana kız burada beni çatlatmak için güzel oynuyorlar. Ben bu programa gelmeden önce Seda'nın saçımda bir tane beyaz yoktu. 1,5 senedir saçımda bir tane siyah kalmadı. Hepsi bembeyaz oldu. Hepsi, yemin edeyim ismin hakkı için.
Ağla.
Kendi kendine yat. Al al al, çık git dışarı.
Ben karşısına ne alacağım?
Gözyaşlarını orada git, burada değil.
Uyuz.